Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer dikiş videosuyla değil, bir çekiliş videosuyla geldim. En son videomda pamuklu bir kumaştan çocuk elbisesi dikmiştim. Şimdi bu videomda da bu elbiseyi kazanana belirleyeceğiz birlikte. Yani bir çekiliş yapacağız. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Çekilişe katılanların isimleri burada. Hepsini yazdım tek tek. Şimdi sizin karşınızda kazananı belirleyeceğim. Önce katlıyorum. Ben de sizinle birlikte aynı anda öğreneceğim kimin kazandığını. Bakalım elbisenin sahibi kim olacak? Çektim. Birlikte açalım bakalım. Sesini Duyur adlı kişi kazandı elbiseyi. Bu kişi benimle sosyal medya hesaplarımdan iletişime geçsin, bana mesaj atsın. Kargo ile yollayacağım elbiseyi. Diğer arkadaşlar kazanamadım diye üzülmeyin. Çünkü bundan sonra yine hediyeler göndereceğim. Diktiğim güzel ürünlerden hediye etmeye devam edeceğim. Siz de hediyeler kazanmak istiyorsanız hemen Hacer'in Dikiş Okulu'na abone olun. Kaçırmamak için takipte kalın. Bir takipçime bu elbiseyi hediye etmek beni de çok mutlu etti. İnşallah işine yarar, kızına olur. Bu günlerde giysin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.